klasikleşen, söylemekten büyük keyif aldığım şairden şiirindeyiz yine ve tabii ki şiire hoş geldiniz. Şiir insanın kendini anlamasını sağlayan onu dinleyen bir dost gibidir. Bana hep bu duyguyu aktarır. Şiire dalarken, şiirle yoğunlaşırken dünyada ne kadar kötülük varsa unutur. O an sadece sözün bendeki coşkusuna kapılırım. Hislerim artar, zaman zaman dalar, olmak istediğim yere yönelirim. Bence bu büyük bir şey. Hislerin ardından gitmek, olmayanı olur kılmak, olanı yeniden yorumlamak, güzeli aramak. Şiir samimiyettir. Dostun bahçesinde yeşermektir. Yeni dostlarla buluşmak, yeni yeniden tanışmaktır. Zaman zaman sonbahar yaprakları gibi sararma da vardır. O duyguda hüzün de vardır ancak en çok samimiyetin dilidir. Burada yaptığımız sunumlarda şiirin tanımına hiç girmedim. Şairine göre de farklıdır şiiri yaşamak, yazmak. Ben sadece şiirden aldığımı, şiirin bana kattığını söylüyorum. Becerebildiğim kadar o da. Çünkü ben bir şiir okuruyum ve şiirle aynı yola düşmüş düş yolcusuyum. Çok kez söyledim şiir ve yol arkadaşlığını bazen tekrara mı düşüyorum diye çok da düşündüm. Ancak şiiri hep bir yolculuk olarak görmüşümdür. Düşe yolculuk, düşünmeye yolculuk, sevdaya yolculuktur benim için. Bazen beklemediğim anlara giderim onunla ve o anı yaşarım. Her seferinde bu kez başka anlatacağım denir ya, şiir odur belki de. Başka başka anlatmak, yaşamaktır. Şairden şiirine başladığımızdan beri de her seferinde farklı imgelerle yolculuğa çıkmamız bundandır. Ana dilde söylenen şiirleri ayrı bir önemsiyorum. Çünkü ana dil insanın mayasıdır. O nedenle bendeki yeri her zaman kıymetlidir ve coşkun nehirler gibidir. Yine Kürtçe bir şiirle buluşuyoruz Şairden şiirinde başlıyoruz efendim. Bugünkü şairimiz Zozan Gulan. Zozan Gulan'ın şiirleri içtendir. El ayak çekildiğinde bir çeşmeden akan suyun sesi gibidir. O seste aşkın her halini yakalarız. İnsandaki hakikat bahçesinin nüveleri yayılır etrafa ve hep yeninin peşinden gider. Onun şiirleri aynı zamanda tanıktır. Gerçeğin peşini bırakmaz. Adını görmeden okusanız bile bir kadının kaleminden yüreğinden döküldüklerini çok net algılayabilirsiniz. Şiirdeki eril sesin olmadığını görürüz. Aynı zamanda sızının her haline tanık oluruz. Zozan Gulan, Tanıdık Bir Yabancıydım şiirinde surun tanıklığında yıkılan kentlere götürür bizi. Çaresiz bir görgü tanığının çaresizliği ölüme benzetmesini aktarır. Görgü tanığının sesi olur. Kar çiçeği şiirinde ise Mezopotamya'nın yarım kalan, kar tanelerinin içinde aranan umutsuz sevdaların peşine düşeriz. Şiirin güzelliğinde kalalım her zaman. Ve bu güzelliğe ortak olduğu için kocaman bir teşekkür Zozangulan'a. biex artibu rujete dinaf pelejn berfede. Dima ġaqasi manda ħat uħwari li bin barina berfi ziz Bi Girti begirti u girti minn rujie xod da ber di kiġe da biex jitu di zanin li dudre لی تو نه هر پلی این بر فسوش دکت مخواره برابون او کت نخواه من روی کی پرچه کری دیت لبر خواه کی جن پلی این بر فسار بو چیرو کاتج من و شرط نگیشتم داویم رنا چیرو کات کل بکل من برف کم کر کوی تب جبرینم وينين تخيز بكم لسر كن انتين قول برفين دسا كنم نا كاري بكم جميدي بو جميدي بو لسر لبين تين مجقين و بيرا اجي تا يسار دي لدو تا اجي بسر برفا حلان دي Lütfü teyze bu sarmayacak Biser bir serber fa halan diye <Sessizlik> Diman zaruka eminde. Ne kolan bir müredikeni de başarık her sebe zarok be bahrokan drabyan ne peş yaman. kolana ne zarokan, hat bu gazabey. O es, o ulatı ki vandahi de geriyem. Rast ibrina, her kolan ki keminek ne nas. Dengi mitralyozan, di kuçen şingirti de, olandı da destekimin nesere devemin yeden nesere gö dişe vreşka be göhde dokuncu ka kolanin taride çabemin denirine çavan diketin kulübün perde ya beser şebin kalan kiride de, Hatı bu kuşandın uyrandı bu kolan dişe uti bajar rojdubun hesilen çavan جیان که تو با بخوچگاه پناه مریه نه کار و پیران مر و جن، زار و زیچ بگاوین خوین وستیای جمن دور دکتن به تنها سری خواه دمام لبر سری سورا سر جی کری نه من دکاری خواه بکم سر جی نه او دکاری حسیر من قشاقرتي داوري بنا سر برينا